Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir serisinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Üzere bir önceki bölümde sizlere iki bin yılı senaryosunu göstermiştim biliyorsunuz ki bu bölümde sizlere iki Dünya Savaşı Türkiye üzerinden Hearts of Iron dört eventleriyle bir şekilde oynamaya çalışacağız arkadaşlar. Umarım serimiz hoşunuza gider diyerek zorluğumuzu efsanevi, savaş ise klasikte bırakacağım. Eğer saldırganlık şu an için yüzde yüz yirmi beşte kalabilir. Buradan Fransa'yı kaldırıyorum. dört yüz doksan beş binlik bir ekonomimiz varken iki milyon sekiz yüz yetmiş yedi binlik ise bir nüfusumuzun olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. iki bin dört yüz ellilik askerimi direkt olarak sileceğim. Biliyorsunuz ki Hearts of Iron dörtte birçok eventin zaten olduğunu görmüşsünüz. Türkiye üzerine bir sürü event geliyor. O eventlerin birçoğunu yapmaya çalıştık arkadaşlar. Umarım serimiz hoşunuza gider. Bir sonraki bölümde size daha çok event gösterebilirim diye bir sürü event eklemeye çalıştım. Vergileri ve üretim gelirini buradan ayarlayacağım. Bu arada senaryonun linki açıklama ve yorumlar kısmı mevcut. Oradan direkt olarak indirip oyunuza entegre edebilirsiniz. Veya da Discord'umuza gelerek senaryoyu bizden isteyebilirsiniz. Şimdi turumuzu bir kere geçireceğim. Mondros Sözleşmesi. Cumhurbaşkanı Boğazların yeniden askerleştirilmesine hazırlandığını bildirdi. Lozan Antlaşması'nın buna göre yeniden hazırlanmasını istiyor. Sonucu ne olursa olsun sözümüzün arkasındayız. Evet. İstanbul Bo- İstanbul Boğazı. İstanbul Boğazı tekrar askerleştirdi. Filolarımız Karadeniz'e tuzağa düşemez diyerek sert çıkıştı. Silahlı kuvvetleri derhal harekete geçirin. Bunun bizim için bir önemi yok. Tabii ki de silahlı kuvvetleri te- tekrar harekete geçireceğiz. Sovyetler Birliği yeniden askerleştirilmesine karşı çıkıyor. Sovyetler Birliği Türklerin boğazları Türk, Türklerin tek tarafı ele geçirmesine karşı çıkıyor. Peki biz bu konuda ne yapmalıyız? Uzlaşma teklif edeceğiz. Yerleşim yok, taviz yok, gerekeni yapacağız. Zaten bunu Battle Bosporus siyasetini oynayanlar varsa görmüştür. Tabii ki de taviz yok arkadaşlar. Sovyetler Birliği boğazlarının askerleştirmesine katıldı. İstanbul radyo aracıyla halka yayınlanan haber ile coşkulu bir şekilde kutlandı. İşte yurtta barış, dünyada barış. Evet, Sovyetler Birliği şu an için boğazlarda yanımızda, lakin ileriki safhalarda yer değiştirecek. Boğazların askerleştirmesi konuda yeniden revaçta. Türkiye hükümeti uzun süren müzakerenin ardından boğazları askerleştirmesi geçiş serbestleştirmesi dünya çapında garipsendi. Bulgaristan ve Romanya bizi protesto ediyor. Peki bu kriz sonuçları sayılabilir. Evet, Karadeniz ve Karadeniz'de çatışma kıpırdıyor. Sovyetler Birliği Türkiye'nin boğazları kontrol ele alma planına itiraz etti. Ancak Türkiye Sovyetlerin, Sovyetlerin tehditlerine meydan okumaya devam ediyor. Görüyorsunuz, Türkiye'de Sovyetlerin te, e, meydan okumalarına kafa tutuyoruz arkadaşlar. Bu konuyu bir üst kurula taşı, tehditlerden dolayı geri çekilir. Tabii ki de geri çekilmek olmayacak. Bu konuyu bir üst kurula taşımanın zamanı geldi. Artık İngilizlerle konuşacağız arkadaşlar. Ya İngilizlere diyeceğiz ki bu konudan masadan çekil ya da bizim bize karşı savaş aç. İkisi de tabii ki de kötü. Ee, şimdi İngilizler Sovyetleri yalnız bıraktı. Hiçbir şey değişmedi. Rotada kalmalıyız. Evet, rotada kalacağız. Madem öyle. Evet, turumuzu hızlandıracağım. Buradaki askerleri toparlıyorum. Askerileştirme oldu biliyorsunuz ki burada. on beş bin yüz elli altılık askerimi arkadaşlar bir kısmını şu şekilde şöyle silebilirim.
Evet, on dört bin altı yüz yirmi sekiz yeter bana. yirmi bin günlük para lazım, dukat lazım bize. Sovyetler çekiliyor. Sovyetler Birliği çekiliyor. Sonucu ne olursa olsun rotada kalmamız diğer ülkeleri cesurlaştırdı. Biz kazandık, boğazlar bizim. Evet, artık İstanbul Boğazı'ndan geçmek, geçmek için önce bizim, bizden izin isteyecekler arkadaşlar. Bizim için gerçekten güzel oldu. Yakın zamanda zaten Hatay'ı da isteyeceğim. Merak etmeyin. Hatay'ın da bizim olmasını sağlayacağım. Bu arada güzel bir haber vereyim. Mesela Nazi Almanya'sı Polonya savaş açıp ultimatomu reddederse eğer Polonya, Varşova düştüğü an Polonya direkt olarak teslim oluyor. Veya, veya da Nazi Almanya'sı Fransa girdiği zaman yine teslim oluyor arkadaşlar Fransızlar. Haberiniz olsun. Olur da bu senaryo bin like gelirse güzel bir şekilde devamımız böyle bir hızlanacak ki arkadaşlar, böyle yükselişe doğru. Akşam saat yirmi sıfırda da uzaylı istilası senaryosu gelecek. Bildirimleri açarak anında haberdar olabilirsiniz. Bir muhalefet hareketi başlıyor. Siyasi partiler ve siyasi bilimler yasağının kaldırılması ardından meşru bir muhalefet hareketi oluşmaya başladı. Adnan Menderes'in başında olduğu parti başa geçecek diye eylemler başladı. Evet, biliyorsunuz ki Battle Bosporus'ta siyasi partilerin yasağı getiriliyor veya kaldırabiliyorsunuz. Şu an bizim için demokratlar öne geçmeye başladı arkadaşlar. Yaklaşan seçim Türkiye'nin ruhu için yapılacak. Evet, demokratlar veya cumhuriyetler hangisini seçersiniz diye bir anket gelecek biraz sonra. Şimdi demokratik İslamcı etkinlik seçici. Demokratik İslamcı etkinlik seçici. Alınan kararlar ektedir. Diplomasi puanları artı doksan dokuz. Askeri rejim Türkiye ikinci Bulgar İmparatoru sona eriyor. Tamam. Evet, güzel. Buradan askerlerimi çekeceğim. Bu Ankara'ya çekmem gerekiyor. Çünkü biraz sonra eğer bir şey olursa iç savaş çıkacak arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Geleneksel grup hareketi geçiyor. E, parti yasağını kaldırmasının ardından diğer partilerde söz sahibi oldu. En çok oy, oyla Demokrat Partisi söz sahibi hale, hale geldi. Ne yapmalıyız? Bu ana, anayasaya aykırı, kapatın. Halkın demokratik iradesi belirlenecek. Evet, halkın iradesi belirlenecek diyeceğim abi. Bakalım kim kazanacak. Şöyle turumuzu hızlandırıyorum ben yavaştan. on dört bin altı yüz yirmi sekizlik askerim aslında biraz daha güçlendirebilirim. Ya da direkt olarak buradan yatırımlara biraz ve araştırmalar böyle biraz katkı verebilirim arkadaşlar. Şu an çünkü devletimiz iyi durumda. Menderes, Menderes geleneksel oy seçimlerine Kürt ittifakı. Kürtlerle ittifak kurmuş. Adnan Menderes Kürt problemlerinin nasıl çözülmesi gerektiğini savunarak Kürtler ile ittifaklık yaptı. Peki biz ne yapmalıyız? Bu arada dokuzuncu sıradayız arkadaşlar, fark ettiyseniz. Bu sınıra, sınırda ihanettir. Bu işbirliği gelecekte meyve verebilir. Tabii ki de bunu seçeceğiz şu an için. Eğer diğer seçeneği seçerseniz event gelmiyor. E, yani o konu hakkında event gelmiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben kapat diyeceğim. Daha sonrasında dört yüz otuz altı bin biraz daha teknoloji puanlarımızı aslında biraz birikmesini sağlayabilirim. Seçmen dolandırıcılığı yapıldığı ortaya çıktı. E, Adnan Menderes'in muhalefetlerin hareketi diğer illerde seçmen dili, e, dinciler harekete geç, geçirdi. Hepsini herke, herkesin önünde yargılayın. Ve siz onların işbirliği teklif edeceğiz. Tabii ki de işbirliği teklif etmeyeceğiz dolandırıcılara, dilencilere karşı. Hepsini herkes önünde yargılayın. Evet, yargılayalım arkadaşlar. İdam falan ederiz belki ya da mahkemeye çıkartırız. Menderes hareketi. Adnan Menderes harekete geçirmek için devasa bir miting düzenledi. Düzenledi. Bu Cumhuriyetçi için karanlık bir gün. Evet, demokratlar habire öne geçmeye başladı. Keşke oyunda şöyle bir şey olsa, diplomasiye bastığımız anda mesela şurada bir tane daire var görüyorsunuz ki burada nüfus yazacak yerine Partiler yazabilir arkadaşlar. Bence güzel olabilirdi. Lucas keşke böyle yapsaymış ya da farklı bir bar daha ekleyebilirdi oraya. Biraz daha paramızı arttıralım. Ve Demokratik Parti. Seçimler başladı. Demokratlar mı yoksa Cumhuriyetler mi kazanacak? En iyi olan kazansın. Onu bu Battle Boss Pros'ta görmüşsünüzdür diye ümit ediyorum. Ee, bu arada arkadaşlar Event'te Mustafa Kemal Atatürk ölümü de var. Haberiniz olsun. Eğer e, iyi yola giderseniz Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz kırkların e, kırk ikilerine kadar yaşatabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Onu da söyleyeyim sizlere. Teknoloji puanlarımı vereceğim. Paramız biraz daha inebilir. Seçim günü. Uzun zamandır beklenen gün, beklenen seçim günü geldi. Demokratlar kazanırsa Türkiye Cumhuriyeti olarak e, olacak. Cumhuriyetçiler kazanırsa hayallerimizi gerçek, gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Cumhuriyetçiler, Demokratlar. E, ben Demokratlar tarafına geçeceğim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Orayı size yolunu göstermem gerekiyor çünkü. Evet, şimdi buradan bir tane teknoloji puanımızı verelim. Paramız eksiye inmek üzere. Paramızı artıya çekeceğim geri. E, yatırımları şöyle bir arttırdıktan sonra şu an için dokuzuncu sıradayız. Şu an, abi birinci sırada kim var? Sovyetler Birliği, Birleşik Krallık, Britanya, Hindistan, Nazi Almanyası ve Fransa. Yani buradaki biraz daha düzenlemeler yapılabilirdi. Evet, onu bir sonraki bölüm artık düzenlerim. Ee, şimdi arkadaşlar bin dokuz yüz otuz yedi yılındayız. bin dokuz yüz otuz sekize geçtiğimiz zaman büyük bir ihtimal bir iç savaş yaşayacağız. İç savaşa karşı evet, evet tam da dediğim gibi çıktı. Türkiye İç Savaşı. Demokrat Parti'nin kazanması sonucu Türkiye Devleti içinde üç aylık hazırlanmanın sonucu bir iç savaş çıktı. Biz sabillah kavga ediyoruz. Evet, bunlarla savaşacağız. Ee, şunlara şu şekilde ben bir savaş açmadan önce arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz ki buralarda iç savaş çıktı. Hemen askerlerimizi buralara falan koyacağım. Eğer ben olur da bu adamı hareket zamanda yıkabilirsem bu adam zaten kendisi otomatik teslim olacaktır diye düşünüyorum. Buralardan biraz daha para basalım. Savaşı kazanacağız ya, dur. Bursa. Gel abi savaşı aç. İstanbul'a girdiğim an bu savaş bitecektir diye ümit ediyorum. İnşallah düzgün bir şekilde ayarlayabilirmişimdir arkadaşlar onu. Aklımda bir şey yaptım. Eğer olabilirse İstanbul'u veya İstanbul İzmir'e ikisini aynı anda girdiğim an bu savaş bitiyor. Haberiniz olsun. Şimdi İstanbul'a hemen girmem lazım. Evet, savaşımız başladı. Güzel bir şekilde bakalım ilerletebilecek miyiz, ilerletemeyecek miyiz? Senaryonun açıklama ve yorumlar kısmı mevcut. Oradan direkt olarak indirip oyunuza entegre edebilirsiniz arkadaşlar. Veya zaten bu video biraz geç gelecek gibi kanala çünkü. Kayıt programım bozuldu. Başka bir kayıt programına geçmek zorunda kaldım. Eğer sesim de değişik kalıyorsa bunun yüzündendir. Haberiniz olsun. Yavaş yavaş on bin aboneye doğru gidiyoruz. on bin abonede çok büyük bir çekiliş yapacağım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Evet, İzmir'i de aldığınız an bu savaş bitecektir diye düşünüyorum. Bitmedi savaş. Niye bitmedi? Buralara neyse biz kendimiz bitirelim o zaman. Normalde biz bu savaşı ben bitirdiğim anda bir event geliyor ve eventte Türkiye'nin artık kazandığını söylüyordu ama lakin söylemedi. Belki savaş ilan etmediğimizden dolayı eventlerde. Ama Misak-ı Milli Türkiye'si diye geçmiş başa ama hareket puanım yetmiyor. Nasıl olabilir lan buna? Barış müzakereleri. Vasallaştırma al bakayım sen şunu be.
Ee, daha sonrasında bir kısım askerlerin hepsini sileceğim. Çünkü siz dağınık askerleri sevmiyorsunuz. O yüzden ben buradan bir kısım askerleri siliyorum. Merak etmeyin arkadaşlar. Şuradan hemen e, hakaret et. Hakaret et. Neden Misak-ı Milli? Acaba bak bu arada bir sürü devlet vardı. Onların arasında sadece Misak-ı Milli geldi. Şaşırdım gerçekten. Evet, Türkiye İç Savaşı'nın sonucu bitti. E, T yapacağım. Tüm askerleri toparlayıp daha sonrasında hepsini tersi ya da e, şey yapacağım arkadaşlar. Geliştireceğim. Askerleri hemen çekiyorum buralara. Ya oğlum siz kimsiniz ya? Benim ülkemde iç savaş ha. Sabat Paktı. İran, Irak, Afganistan ve ile bir dostluk anlaşması imzalamalıyız. Elbette bir dostluk anlaşması imzalayacağız. Biz akraba değiliz, sizi tanımıyoruz. Tabii ki de arkadaşlar dostluk anlaşmasını imzalıyorum ve üzerine tıkladığım anda görüyorsunuz ki e, şu an için kimlerle Saadet Paktı'nı imzaladığını görüyorsunuz arkadaşlar. İran, Irak, Afganistan. Güzel. Yakın zamanda ittifakıma katılırım ve bunları kukla yaparım. Biliyorsunuz ki Battle Boss Bros'ta kukla yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Saadet Paktı'nı genişletirseniz eğer. E, daha sonrasında malları biraz arttıracağım. Vergi almaya gerek yok şu an için. Aslında hafiften şöyle Yunanistan'a Hatay talebi. Fransızlar ticaret arkadaşı olmamızla birlikte Hatay'ı talep etme, etmeliyiz. Hatay'ı iste, Hatay'ı isteme. Hatay'ı isteyeceğim. Evet, Hatay'ımız hayırlı olsun. Yunanistan sınırına çekiliyorum. Ben hemen almam lazım. Atam hala hayattayken bunu yapacağım. Merak etmeyin. Ee, İzmir. Senaryo hoşuma gitti ya. Tam Hearts of Iron dört havası katıyor ama yani haritası öyle olmadığı için kat biraz az katıyor. Bu senaryoyu geliştirebilir arkadaşlar. Zaten senaryonun açıklama ve yorumlar kısmı mevcut. Oradan direkt olarak artık senaryoyu geliştirebilirseniz geliştirin. Zaten biz eğer olur da bin like veya beş yüz like gelirse senaryonun ikinci bölümü kanalda olacak. Zaten bugün şey olacak. E, uzaylı istila senaryosunun ikinci bölümü gelecek. Bildirimleri açarak anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şurayı biraz daha güçlendirebilirim. İstanbul'dan asker basabilirim. Osmanlı yoluna gideceğim ya. Haberiniz olsun arkadaşlar. Osmanlı yolu bizim yolumuz. Böyle askerleri ilerlet. on bir bin beş yüz yirmi iki Atina'ya çıkmadan önce şuraya bir çıksın. on altı bin dokuz yüz altmışta buraya. Evet, Yunanları almam lazım. Yunanlar ileride Birleşik Krallığın ittifakına katılabilir. Kötü olabilir. Bu arada senaryoda eklenmesi gereken daha diğer devletlere bir sürü event var arkadaşlar. Mesela örnek vereyim. Fransız İngiliz, İngiliz ittifakı. Fransızlar İngilizlerin ittifakına falan katılıyor. Onun gibi birçok event ekleyeceğim yakın zamanda. Zaten ikinci bölümde bir sürü event göreceksiniz. Ee, Sovyetler Birliği'nin sıcak denizlere inme talebi gibi birçok event, haberiniz olsun. Evet, Yunanistan'ı yıkıyoruz. Atam hiç rahat durur mu? Atam rahat durmaz. Girit'e bir çık bakayım. Ele geçirelim. Rodos açık. Rodos'a da çıktık. Lamia'dan hemen Atina'ya doğru ilerleyeceğim. Ee, daha sonrasında şurada Allah'tan liman var. on iki bin dokuz yüz altmış üç. İyi, iç savaştan ardından bayağı güzel geliştik açıkçası.
Evet şurayı, evet oraları aldık zaten. Ne zaman teslim olacaksın sen? İlerle bakayım buraya. Güzel, Sparta'yı da hemen alıyorum ve daha sonrasında Isparta'yı aldıktan sonra barış müzakereleri yapacağım. Yunanistan Krallığı'nı almak için yetiyor da artıyor bile. Gayet güzel. Evet, on iki bin yedi yüz yirmi bir. Sesim değişik geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Kayıt programı yüzünden. Yakın zamanda zaten kayıt programını oturtturacağım. kırk beş bin yüz kırk üç. Hemen askerlerimi İstanbul'a çekelim. Burada çünkü bir vasallaştırma olacak. Yok, asimilasyon olacak. Onları artık kapatabilirim. Son sıradayız hala. üç milyon dokuz yüz altmış binlik bir nüfusumuzun olduğunu görüyorsunuz. E, paramızı artıya çekmemiz gerekecek. Şöyle biraz Polonya ultimatomu reddetti. Biraz kısabilir miyim abi? E, Nazi Almanyası Danzig ultimatomu yollaması sonucu Polonyalılar reddetti. Savaşma, savaşmaları dünya gerginliğini arttıracak. Evet, bunlar şu an savaşa girdiler. Lan Nazi Almanyası kaybederse ne gülerim lan. Aa, Çekoslovakya'da mı girdi bu savaşa? Hayda. Ne yaptın hoca sen? Kaybetti bu. İtalya peki, İtalya savaşıyor mu? İtalya da savaşıyor. Gayet güzel. Fransızlar zaten sıfır nokta yedi teknoloji puanı var. Ee, ama lakin bizim buraya biraz destek yollamamız lazım. Yoksa bu savaş ilerlemez. Ee, Romanyalılara diyelim ki Polonyalılara savaş açsın arkadaşlar. Yani bizim için değil bu. Şey için. Hatta dur. Dur. İptal et abi. Ee, Romanya gel bakalım. Ticaret et. Savaş ilan et. Bir bakayım Çekoslovakya'ya. Normalde Nazi Almanya'sında bir event gidiyor. E, eventte ya bu Çekoslovakya'yı tam alıyor ya Slovakya olarak salıyor ya da e, bırakıyor öylesine. Ama almamış fark ettiğim üzere. Niye savaşma? Oğlum reddetti mi lan? Teklifi gönder. Polonya savaşıyor musun? Tamam savaşıyor, güzel. Naziler, Naziler ne yaptın oğlum sen ya? Fransız da mı savaşa girdi? Fransız, Fransızlar Amerika ile savaşa girmiş. O zaman ben bir Bulgaristan alayım abi aradan. Hazır onlar orada. Eğer Nazi Almanya'sı zamanında yıkabilirse Varşova düşüşü diye bir event gelecek ekrana. Ya eğer gelmezse artık sağlık olsun abi. Ama bizde şey var mesela. Nasıl desem. Ben mesela Türkiye alıp Berlin'e gireyim. Berlin'in düşüşü diye bir event görebilirsiniz arkadaşlar. Öyle eventler var, merak etmeyin. Ama lakin bir sonraki bölümümüzde kaldığımız yerden görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videoyu beğenip e, henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Sovyetler Birliği Nazi Almanya'sıyla savaşıyor şu an için. Lakin ben bir sonraki bölümde biraz daha düzeltirim burayı. Bunlar birbirlerine çok büyük savaşla girdiler ya. Bu kötü oldu bunlar. Ama olması gerektiği gibi ya. Polonya belki ondan önce e, kabul etmiş olabilir. Evet, bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
You can't fall asleep when you're counting stars. Get it together. Your mind can't sleep when you let it start.